Almanya'da federal hükümetin inisiyatifiyle kurulan Müslüman Düşmanları Bağımsız Bilirkişi Heyeti'nin raporuna göre ülkede her iki kişiden biri Müslümanlara yönelik düşmanca söylemlere onay veriyor. Rapora göre bir dini cemaate açıktan üye olanlar ile giysisi itibariyle Müslüman olduğu anlaşılan kişiler Müslüman düşmanı tutumdan en fazla muzdarip olan kesimi oluşturuyor. Özellikle başörtülü kadınların yoğun bir şekilde düşmanca tutumla karşılaştıkları bildirilirken, erkeklerin ise kendilerine yönelik saldırganlık ve şiddet eğilimine artan şekilde maruz kaldıkları raporda ifade ediliyor. Rapora göre Almanca medyada İslam konusundaki haberlerde genellikle tek taraflılık dikkat çekerken, yapılan haberlerin de genellikle olumsuzluk içeren çatışma ve sorunları işleyenler olduğu belirtiliyor. İnternet ve sosyal medyada ise İslam dini bağlantılı tartışmaların çok daha çarpıcı boyutlara ulaştığı kaydedildi. Uzmanların raporda sorunu gördükleri bir diğer noktada Almanca film yapımlarında. Orada incelenen filmlerin neredeyse %90'ında İslam ve Müslümanların olumsuz bağlamda ele alındığına işaret ediliyor. Raporda filmler terör saldırıları, radikalleşme, savaş ve kadınlara yönelik hikayeler etrafında dönüyor tespiti yapılıyor. Almanya İçişleri Bakanı Faeser, raporun sonuçlarının sunulması sonrasında yaptığı açıklamada, Müslümanların hayatı elbette Almanya'nın bir parçası. Bizler çok kültürlü toplumumuzdaki bütün insanların eşit fırsatlara ve haklara sahip olmasını istiyoruz. Bu iddia ile yola çıkmış bizler için hazırlanan bu ilk kapsamlı raporun sonuçları oldukça acı değerlendirmesinde bulundu.